Başla.
Merhaba arkadaşlar, Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. Ee, iki bin yirmi üç Şubat'ın bugün on dokuzu. Kaman bir yerli, Kaman bir aşılı, Kaman beş tozcucu ceviz fidanlarımız, Çenter, Fender, Frangante, aşılı ve sertifikalı fidanlarımız gelmiştir. Şöyle bakarsanız bu tarafta gördüğünüz gibi Frangles, ince kabuk bademimiz var. Frangles olarak, ince kabuk olarak. Burada tüplü fidanlarımız var. Cevizlerimiz, kaman çeşitleri. Yine bademimiz var. Ee, yeni dünyamız var tüplü olarak orada. Gördüğünüz gibi şu anda meyve çeşitlerimiz olarak Trabzon furması, fişne, şeftali, ondan sonra aşılı asma, asmalarımız var burada gördüğünüz gibi. Daha yeni sökümden geldi. Bu tarafa gel ama. Fidanlarımız Napolyon kirazı, fişnemiz, ters dudumuz, elmanın çeşitleri, kayısının çeşitleri, eriğin çeşitleri, efendime söyleyeyim, e, armudun çeşitleri, kayısı yine, e, şeftali, dut, ondan sonra e, yine gördüğünüz gibi tüplü fidanlarımız, ıhlamurumuz var, bademimiz var. Bütün meyve çeşitlerimiz gelmiştir. E, toplu alımlarda adrese teslim yapıyoruz. E, fidanlarımız şu anda açık köklü ve tüplüdür. E, fidan olarak, ceviz fidan olarak üretim yerimiz Kırşehir, Kaman, Savcılı Büyükoba, Ankara dağıtım yerimiz. Fidan çeşitlerimiz var yine Keçiören'den. Telefonlarımız beş yüz seksen yetmiş yedi kırk. Ulaşım telefonumuz. Cep telefonumuz beş yüz kırk bir beş yüz seksen yetmiş yedi kırk yine. Ee, bahçe kurumları yapıyoruz. Budamalarını yapıyoruz. Tekrar hayırlı olsun inşallah. Bekliyoruz Allah'ın izniyle inşallah.